Samimiyetle onlara aktardık.
İsrail donanmasının 31 Mayıs'ta Akdeniz'in uluslararası sularında seyreden Mavi Marmara gemisine düzenlediği ve 9 Türk'ün öldüğü askeri operasyonu soruşturmak üzere İsrail hükümeti tarafından oluşturulan başkanlığını eski yargıçlardan Yakov Turkel'in yaptığı komisyon ilk raporunu açıkladı. Rapor askerlerin tavrının uluslararası hukuk kurallarına uygun olduğunu savunuyor. Komisyon Başkanı Turkel, raporla ilgili Kudüs'te düzenlediği basın toplantısında askerlerin tavrının uluslararası hukuk kurallarına uygun olduğunu ileri sürdü. İsrail hükümetinin oluşturduğu İç Soruşturma Komitesi'nin Mayıs 2010'da Gazze Özgürlük Filosu'na İsrailli komandolarınca yapılan baskınla ilgili hazırladığı 300 sayfalık araştırma raporunun İngilizce kopyası baskını inceleyen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin bilirkişi heyetine de gönderildi. Birleşmiş Milletler heyeti herhangi bir karara varmadan önce Turkel Komitesi'nin raporunu dikkate alacak, ardından kendi raporuyla beraber yapacağı değerlendirmeyle baskın hakkında vardığı sonuçları belirleyecek. Turkel Komisyonu'nun raporunu iki bölüm halinde sunacağını açıklamıştı. Raporunun ikinci bölümünün yayımlanacağı tarih hakkında henüz bilgi verilmedi. Turkel Komitesi'nin oluşturulmasından kısa bir süre önce İsrail ordusu bir komisyon oluşturmuştu. Komisyon Temmuz ayında araştırma raporunu açıklamış ve baskının kaçınılmaz olduğunu belirtmişti. Baskında yer alan İsrail askerleri suçsuz bulunurken en önemli kusurun orduyla istihbarat birimleri arasındaki işbirliğinin yetersiz kalmış olduğu ifadesi edilmişti. Başbakan Recep Tayyip